Filistinlilere ölüm saçan katliamcı İsrail ordusunun hedefinde yine yerlerinden edilen sivillerin sığındığı mülteci kampları vardı. Bölgedeki baskın ve saldırılarını yoğun bir şekilde sürdüren İsrail ordusu bu kez Batı Şeria'daki mülteci kampına gözünü dikti. Tulkarem şehrinin doğusunda bulunan Nur Şems mülteci kampını vuran İsrail'in hava saldırısında en az beş Filistinli hayatını kaybetti. İsrail Savunma Kuvvetleri saldırıyı doğrulayarak Hamas'ın komuta noktasının hedef alındığını iddia etti. İsrail'in saldırılarına ilişkin Filistin yönetiminden de açıklama geldi. Açıklamada Batı Şeria'nın Beytüllahim kenti yakınlarında İsrail yerleşimcilerin düzenlediği silahlı saldırıda kırk yaşındaki bir Filistinlinin hayatını kaybettiği, üç Filistinlinin ise yaralandığı aktarıldı. Birleşmiş Milletler İnsani Yardım Koordinasyon Ofisi yedi Ekim'den bu yana Batı Şeria'da düzenlenen hava saldırılarında yirmi altısı çocuk yüz yirmi sekiz Filistinlinin yaşamını yitirdiğini bildirdi. İsrail, Gazze şeridinin merkezindeki Deir el-Balah kenti için tahliye emri verdi. Birleşmiş Milletler'den üst düzey bir yetkili, yeni tahliye emri nedeniyle Birleşmiş Milletler'in Gazze'deki insani yardım faaliyetlerini geçici olarak durdurmak zorunda kaldığını söyledi. İsrail'in Gazze şeridinin güneyindeki Han Yunus'ta düzenlediği saldırıda gazetecilerin çadırı da hedef oldu. T R T kameramanı da görevi esnasında şarapnel parçasıyla gözünden yaralandı. Aynı zamanda saldırıda birçok basın mensubu da yara aldı. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, saldırıya dair İsrail gazetecileri hedef alarak işlediği insanlık ve savaş suçlarının dünyaya duyurulmasını engelleyemeyecektir açıklamasını yaptı, yaralılara acil şifalar diledi. Öte yandan İran Cumhurbaşkanı Mesut Pezeşkiyan ise Katar Emiri Al Thani ile görüştü. İsrail'in Gazze'de devam ettirdiği savaşın engellenmesi gerektiğini vurgulayan Pezeşkiyan, İslam ülkeleri bir araya gelerek Siyonist rejim destekçilerini Gazze'de devam eden savaşı durdurmaya zorlamalıdır. Yeri geldiğinde bir kişi için seslerini yükselten ve insan hakları savunucusu olduklarını iddia eden bazı ülkeler işlenen bu savaş suçları karşısında sessizliklerini koruyorlar dedi. İran Dışişleri Bakanı Abbas Arakçi de başkent Tahran'ı ziyaret eden Katar Dışişleri Bakanı Muhammed bin Abdurrahman Al Thani ile bir araya geldi. İkili ve bölgesel konuların ele alındığı görüşmede Hamas ve Filistin direnişi de gündemdeydi. İran Dışişleri Bakanı Arakçi, Katarlı mevkidaşına İsrail ile Hamas arasındaki ateşkes görüşmelerindeki rolü nedeniyle teşekkür etti. Gazze'de savaşı sona erdirecek girişimleri olumlu karşıladıklarını belirterek Hamas ve Filistin direnişinin onayladığı her türlü anlaşmayı destekliyoruz ifadelerini kullandı.